Merhaba sevgili hanımlar. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere düz, sıralı, ütüye kolay gelen, yapımı o kadar da kolay olmayan bana göre bir model anlatımı yapacağım. İnşallah beraber deneyeceğiz. Siz de benim gibi bu modeli çok sever ve yaparsınız. Evet, modelime başlıyorum. Zeminin aynı renginde olması gerekiyor bu rengimizin, bu sıramızın. Evet, hemen düğümümü attım. İlk başlarken buraya büyükçe bir zürafa yaptım. 3 tane normal zürafa yapacağım. Dördüncüyü de yaptım hanımlar. Şimdi dördüncünün üstüne ipimi alıyorum ve buraya uzun bir pırpır yapacağım. Çok kısa olmayacak. Evet. Hemen aşağıya değil de karşı taraftaki zürafaya geçiyorum. Evet, tekrar yanına 3 tane zürafa yapacağım. Evet, dördüncüyü de o pırpır yapacağım. Evet, yine aynı şekilde uzunca bir pırpır yapacağım. Aynı boyda olmaları gerekiyor kesinlikle. O kadar kolay bir model değil. Düşürmesi kolay ama düşürmesi zor. Bakalım ben bu işin üstesinden gelebilecek miyim? Zürafalarım biraz ufak olmuş.
İp numaram kızlar 2261 numara. Bu da başka bir markanın gri rengi. Bu markadan gri rengim yok hanımlar. Sponsorlara duyurulur. Ama çok gri ile pembenin birbirine uyumuna bayılıyorum. Çok severim. Evet. Bu şekilde alt zeminimi hazırladım. Şimdi gelelim en zor kısma hanımlar. İnşallah Rabbim utandırmaz. Şimdi gri ipimi aldım hanımlar. Normalde buradan başlanıyor. Ben şu pırpırın orada olmasını istemediğimden boş duracaktı orada çünkü. O yüzden bunu ilk birinciyi büyük yaptım. Evet, ipimi bağladım ve gerdiriyorum hanımlar. Burada gerginlik çok önemli. Bakın bu aşağıya kadar inecek. Bu yuvanın çok düzgün yapılması lazım. Evet, hemen ipimi geri aldım. Evet, bu tarafa geliyorum hemen.
Sıkı ve gergin olması lazım. Şimdi buradaki pırpırımızı tutup ikisini birleştiriyorum. Aşağıya iniyorum. Bunu biraz payeli bırakıyorum. Oraya pırpır gelecek. Evet, şimdi tekrar aşağıdaki ipimize indik. Çok zevkli aslında ama çok dikkat isteyen bir model. Elimiz birazcık alışır biraz yaparsak. İlk başta kötü olabilir birkaç tanesi. Sonra elimiz düzelir. Ama ütüleyince harika bir görsel oluyor. 1, 2, 3 tarafa geçtim. Ay, yukarı kaydırmışım kızlar. O kadar heyecanlıyım ki bu tarz oyaları çok yapmadığım için. Ama bu sene yapacağım bunlardan. Burayı biraz yukarı bırakıyoruz çünkü orada pırpır olacak. Evet, bence şimdi bile güzel görünmeye başladı. Bakın, olay bu. Yine tekrar geri dönüyorum. Bak elim hemen üçüncüde nasıl alıştı. Demek ki pes etmemek lazım hemen.
Evet. Şuradaki düğümler 3 tane, bir de buradakiyle beraber 4 tane olması lazım. Şunları demek ki biraz daha büyük yapmalıymışım. Ütüleyince ütüde birazcık kabahatlerimizi kapatır diye düşünüyorum. Evet. İndim aşağıya. Çok zevkli hanımlar. Yapımı bence. Ben bundan hemen bir oya yapacağım. İnşallah fırsat bulursam. Evet. Şimdi ben birazcık ilerleyeyim hanımlar. Sonra son haliyle kavuşalım. Bakın hanımlar, üst sıramı geçtim. Burada püf noktası bu pırpırları çok küçük yapmamakmış hanımlar. Bunları ufak yaparsanız bunun gibi bükük oluyorlar. Bakın ben ilk küçük yapmıştım. İlk üçü bükük oldular. Bakın bunlar ne kadar güzel dimdik ayakta durdular. Bakın şöyle ekran resmi de alabilirsiniz. Şimdi üstünün pırpırlarını yapacağız. Yeşil kullanmak istiyorum. Yeşillendirelim biraz. Sarı kullanacağım. Evet, tam aşağıya indiğimiz gri ipimize pırpırımızı yaptık. Bir tane de sarı koymak istiyorum.
Şimdi bir tane de mavi koymak istiyorum. İstediğiniz kadar bunun üstüne renk kullanabilirsiniz. Hangi renkler uyumluysa o renkleri koyabilirsiniz. Ben elimin altında ne varsa onu koyacağım kızlar. Zaten benim iplerim hepsi birbirine uygun. Bir tane de alt zeminin renginden kullanacağım. Üst yolla bağlantı kursun diye. Evet, mavi de çok tatlı oldu. Sarının yanına. Kızlar, bunu ters köşe yapabilirsiniz. Zemini gri olan bir yazmaya bunu pembe yapın. Yolunu gri, bir bakın ki ne kadar güzel olacak. Bana güvenin kızlar. Şimdi pembeyi alıyorum. Zemini yaptığım renkle yapıyorum. Bakın, çok sade istiyorum derseniz sadece bu iki rengi de kullanabilirsiniz. Bakın, bence öyle de çok şık olur. Şimdi ben bunları tamamlayıp son görselimle geleyim hanımlar. Evet hanımlar, son görselimize ben bayıldım. Şuna bakar mısınız? Çok güzel oldu. Dediğim gibi gri'nin kenarına da pembeyle kombin yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Şöyle tersten bayıldım kızlar, bayıldım.
Bence bundan hemen bir yazma başlamalıyız. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hanım eli modelime yorum yapan tüm arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Beğeni yapan hepinizi seviyorum. İnşallah sizinle daha iyi yerlere, daha güzel modellere ulaşacağız. Sizin desteğinizle. Evet, hepinize kolay gelsin diliyorum. Hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.